Nasılsınız, iyi misiniz?
Adam görsün bu millet.
Allah muvaffak etsin inşallah.
Nasılsın, iyi misin?
Seni çok seviyorum.
Coşkunuza, heyecanınıza çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Şeyma Döğücü sizleri selamlıyor.
Sancaktepe'den bir söz istiyorum. Hazır mıyız? 31 Mart akşamı Sancaktepe'de Şeyma Döğücü Başkanı destekleyecek miyiz?
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış yara,
Çoğu bitti, azı kaldı.
Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Sevin İstanbul'um sevin, bu mutluluk hakkın senin. Gönlümüzde hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı. Çoğu bitti azı kaldı.
31 Mart akşamı İstanbul özgürlüğüne kavuşacak. Özgürlüğüne kavuşacak.